Evet sevgili silah severler, Heckler Koch'un dört nokta altıya yirmi enteresan bir makinalı tabancası. M P yedi modeli. E, şarjörü bu üzerindeki şarjörden daha uzun şarjörler var. E, dipçik gidip gelebiliyor. Aksesuar rayı altta, yanda ve üstte var. Üstteki aksesuar rayında metalik ya da elektronik nişanlama te-, tertibatları var. Uçta bir alev örten var. Mekanizma. Will you, uh, no, no.
It's a smaller, it's a smaller version. This is the previous one.
Okay.
Same size?
Okay.
Is it the same one?
Aynen A R on beşlerde olduğu gibi kuruluyor ve, e, gördüğünüz gibi emniyet, tek ateş ve burst tam otomatik versiyonları var.
I think this is a heavier one. This is this wasn't that. It's got a suppressor on it too. My yeah, my friend uh, carrying this.
E, şeyi, sürgüyü düşürmek için bir sürgü düşürme mandalı var öbür tarafta.
That was a good weapon.
Sağ tarafta ve sol tarafta, e, birer, e, emniyet mandalı var. Emniyet mandalı aynı zamanda tam otomatik, yarı otomatik çalışmaları sağlıyor. Oldukça kısa namlulu bir, e, tam otomatik tabanca. Evet, thank you. Ha, bir de kılıfı var. Gördüğünüz gibi koltuk altı kılıfı. Son derece yakışıklı beyefendi, beyefendi bize bu silahın tanıtımını yaptı. Okay, thank you very much. Have a nice day.